Test sürüşüne çıkalım. Bu park için buna bastığınızda parka geçiyor. Bu geri vites. Bu boşta D'yi alıyorsunuz. Sabit kalıyor, ışıklandırılmış. Bu da kendiniz vites atmanız için. Artı eksi. Şimdi D'deyiz. Park sensörleri. Şu anda kırmızı oldu konfor modunda göstergeler. Spor modundayız. Ve aracın içi süper ötesi. Vites kolu süper. Çok güzel. Navigasyon ekranı güzel. Herkese merhabalar. Karşınızda yeni BMW 5 serisi. Ben Alaatin61. Bu videoda bütün özelliklerine göz atacağız. Test sürüşü de yapacağız. Aracın kumandası bu. Açma, kilitleme, BMW logosu ve bagaj kapağı. Bu BMW'de individual iç koltuklar var. Deri, full deri ve ambiyant ışıklandırma var. Tabii ki otobana da çıkacağız. Bu makyajlı kasada yeni farlar var, yeni arka lambalar ve LCD ekran var, gösterge. Bu araçta 190 beygir gücü var. 400 Nm tork üretiyor. Bu 520 dizel, 518'i de var. Sıfırdan 100'e 7.7 saniyede hızlanıyor. Maksimum hız 235 km/saat. 8 ileri otomatik şanzıman var. Tabii ki manueli de seçenekler arasında. Motoru 2 litre 4 silindir dizel motoru dediğim gibi. Ön kısma baktığımız zaman yeni farlar, yeni ön tampon, makyajlı kasada krom kullanılmış alt kısımda. Ve bu farlarda Angel Eyes var. LED gündüz farları ve üst kısımda yanıyor. Ve bir önceki modelde, yani normal makyajsız bölümde şurada turuncu bir ışık yanıyordu. O yanmıyor da. Bi-xenon far, far temizleme sistemi, park sensörleri. Arka çekiş arabadır. Tabii ki X-Drive satılabilir. Bu 520'de de mümkün. Luxury jantlar 17 inç.
Krom kullanılmış kapı kollarında, LED sinyal lambası, cam tavan, kapı kolları ışıklandırılmış tabii ki. Yeni makyajlı kasada şu arka far lambalar alt araları daha siyah ve krom kullanılmış. O da yeni bu kasada. Krom egzozlar. LED aydınlatma plakalar için. Aracın kilosu 1605 kilo. Bagaj hacmi 520 litredir. Ve şurada bayağı bir derin eşya gözü var. Bir tane daha eşya gözü. Ve bu da 520'nin motoru. Turbolu. 4 silindir dediğim gibi. En güçlüsü M50D diesel. 380 beygir civarında galiba. Şimdi güzel BMW'nin içine bakalım. Arka ışıklar muhteşem. Bu kapı kolları aydınlatılmış. LED aydınlatma sistemi var. BMW Individual aydınlatılmış yazı. Krom bayağı kullanılmış ve çok hoş duruyor. Burada da var. Koltuklar çok rahat. Siyah tavan, siyah renkte tavan. Ve BMW'nin içindeyiz. Muhteşem bir araç. Individual iç mekan. Işıklandırılmış vites kolu. Kalan mesafe bu. Benim boyum 1.83. Kafam için bayağı yer var. İki kişilik hafızalı koltuk. Individual yazısı. Elektronik koltuklar. Uzatılabilir ön kısım. Çok kalın deri kullanılmış. Ve ekran göstergeler sürücüye doğru yönelmiş. Ve muhteşem 5 serisinin içindeyiz. Keyless Go, anahtarsız çalıştırma var. Burada yeri var. Frene basın, bu düğmeye basın.
Şimdi araca bir yakından bakalım, inceleyelim. Eşya gözü ışıklandırılmış. USB AUX girişi, Bluetooth bağlantısı. Bu iDrive için kontrol düğmeleri, bunun üstüne el yazısıyla yazabilirsiniz. Elektronik el freni, auto hold, rampada sabit duruyor. Frenden ayağınızı çekebiliyorsunuz otomatik olmasına rağmen. Park sensörleri. Şu anda konforda, spor modu, LCD ekran yeni dediğim gibi makyajlı kasada kırmızıya çevriliyor. Dijital hız göstergesi. Konforda bu şekilde oluyor. Eco modunda bu şekilde. Frenden ayağınızı çektiğinizde şarj oluyor. Sporda bu. Çok güzel bir vites kolu ışıklandırılmış. Buna basıp aşağı D'ye, R'ye geri ve buna P ve Tiptronic. Güzel bir sistem. İki tane bardaklık, anahtarı koymak için bir yer. Klima, otomatik, ısıtmalı koltuklar ve tabii ki hafızalı koltuk var. Burada iki ayarı var. Sürücü için, bir de yandaki koltuk için. Aynalar da hafızalı ve direksiyon da hafızalı. Ayarladığım pozisyona gidiyor. Ana menüsü bu aracın. Ayarlara girelim. Türkçe tabii ki var. Dil seçenekleri bunlar. Ana menü bu. Ayarlara önce bir bakalım. Gösterge paneli. Değişik ekran bilgileri. Parlaklık. Saat ayarları. Touchpad ayarı. Bağlantılar, Bluetooth. Ses ayarları. Hız, klima ayarları. İç aydınlatmada iki tane renk var. Klasik ve modern. Ana menü bu. Multimedya, CD, DVD sistemleri, AUX, radyo bu şekilde. Telefon, ofis, navigasyon, harita.
Office, Connected Drive, SOS düğmesi var. Acil durumda çekici geliyor. Araç bilgileri ve ayarlar. Düğmeyle çalıştırma var. Start stop sistemini kapatmak için düğme. Otomatik silecekler. Buna bastığınızda otomatik oluyor. Hızını ayarlayabiliyorsunuz. Burada sabit kalıyor bu kol sinyal düğmesi. Bak sabit. Güzel yapılmış. Hız sabitleyici burada. Cruise kontrol hızını ayarlayabiliyorsunuz. Limit koyabiliyorsunuz. Limit koyduğunuzda o hızı geçmiyor. Sesle komut verme var. İyi çalışıyor. Ekran bilgileri. Direksiyonda krom kullanılmış. Otomatik farlar, sis lambaları. Bagaj kapağı orada. Küçük eşya gözü. Kamaştırmayan ayna. Yağmur sensörleri ve ışık sensörü. LED iç aydınlatma seçenekleri arasında SOS düğmesi. Cam tavan. Müthiş. Tek şu kısım kötü yapılmış. Şurası daha alçak öbür yerlere göre. Mikrofon. Head-up gösterge ile satılır seçenekler arasında. Şimdi de aracı sürelim. Şimdi şehir içi biraz geziyorum. Süspansiyonu denemek için rahat mı diye, konforlu mu? Ve gayet rahat. Yani hoşuma gitti. BMW sportif ama yine de bu M Sport paketi olmadığı için bayağı rahat. Ve içeriye gelen ses de yani yalıtımı çok iyi. Mercedes de çok iyi bu konuda ama aynı onun gibi oldu bence. Otomatik yağmur silecekleri var. Ön kapı çok uzun ve güzel. Otobana da çıkar. Küçük bir ayrıntı. Gittiğiniz hız kısmı ışıklandırılmış. Gerisi biraz daha az aydınlatılmış. Araca biraz bastığımız zaman gidişini göstermek istiyorum. Tam gaz.
190 beygir gücü bayağı iyi yani. Şu anda cam açık gördüğünüz gibi. Ama 50 kilometre ile gidiyoruz. Öyle fazla bir ses gelmiyor. Gayet iyi, başarılı. Şu anda 110 kilometre ile gidiyoruz. Ve bu araç diyebilirim ki tam uzun yol arabası. Gayet sakin, yalıtımı çok iyi. Sessizce böyle fısıldayarak da konuşabilirim. O kadar rahat. Şu anda 5 serisinin kokpitindeyiz, içindeyiz. Araç muhteşem, uçak gibi. İçini çok beğendim. Beğendiğim başka şeyler cam tavan olması. Açılıyor bir dokunuşla. Şu öndeki şey rüzgarlık. İçeri rüzgar sesi daha az geliyor onun sayesinde. Ve bu yeni makyajlı kasada gördüğünüz gibi şu havalandırmaların etrafındaki krom yeni. Navigasyonun orada da var. Ve bu iç döşeme individualdır. Özel yani özel yapım. Değişik renkler mevcut. Başka nesi güzel? Hafızalı koltuklar güzel. Direksiyon da hafızalı. Aşağı yukarı otomatik gidiyor. Navigasyon ekranı en büyüğüdür. Ve sistemi yenilendi, daha iyi. Benim beğendiğim özellikler arasında şu vites kolu ışıklandırılmış ve Tiptronic aynı zamanda. Koltukların ön kısmı uzatılabilir elektrikli. Bu koltuğun kafa kısmı ayarlanabilir ayrıca. Ambiyant ışıklandırma var kapı kollarının altında. Şu anda haritamızı Trabzon'a çevirdik. 3800 kilometre buradan, Hollanda'dan. Sistem güzel. BMW çok iyi bir iş yaptı bence. Tabii ki yeni 7 serisini de test ettim. Alaatin61'de Türkçe olarak o videoyu da izleyebilirsiniz.
Şu anda seyahat ediyoruz aracın içinde ve gayet sakin, sessiz bir iç mekanı var. Benim bayağı hoşuma gitti bu araç. Şu parlak siyah renkte olan bölümleri başka renkte alabilirsiniz. Şu üst kısmı da torpidonun deri alabilirsiniz. Gayet güzel. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Alaatin61. Teşekkürler.